Kim yaratıklara Rabbine davrandığı gibi davranırsa kendi kalbinde ve insanların kalbinde kimin bulunduğunu anlamış olur. Şimdi buradan insanlarla iyi geçinemeyenin Rabbiyle de arası iyi değildir anlamını da çıkarabilir miyiz?
Tabii ki çıkarabiliriz. Hatta Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin o geçinmeyle alakalı, insanlarla geçinmeyle alakalı bir hadis-i şerifi de olması lazım. Tam olarak hatırlayamıyorum şu an ama yani insanlarla iyi geçinen hayırlı insandır. Hayırlı insandır anlamına gelen bir hadis-i şerifi var. Bakılabilir ona. İnsanlarla geçinemeyen insanda sıkıntı vardır. Kim hakikate hakkıyla vakıf ise, Allahu Teala'yı hakkıyla tanımış ise o insanlarla muhabbeti de geçimi de güzel olur. Geçiminde problem huysuz, geçimsiz insan derler halk arasında mesela. Onunla geçinemez, bununla geçinemez, akrabasıyla geçinemez, çoluğuyla geçinemez, çocuğuyla geçinemez, eşiyle geçinemez. Bu durum o insanın geçimsiz olduğunu, dolayısıyla hakkı, hakikati hakkıyla bilmediğini gösterdiği gibi haktan da uzaklığını gösterir. Bakın geçimsiz insan böyledir. Evet, haktan da uzaktır yani. Evet.
Şimdi peki hocam mesela Hakk'a tam vasıl olan bir insan. Biz sizinle diyelim ki 20 yıldır görüşüyoruz, sohbet, muhabbet ediyoruz. Şuradan da hiç tanımadığım 2 dakika önce birisi giriyor içeriye. Yani ona olan o muhabbetle ona olan muhabbetin normalde haktan dolayı olarak bir olması gerekiyor.
Hayır, bir olmaz.
Kesinlikle. Ha, onu diyeceğim.
Tabii.
Nasıl ayarlanır hocam?
Tabii bunlar şimdi samimi olduğumuz insanlarla, meşrebimizin uyuştuğu insanlarla daha yakın oluruz. Daha samimi oluruz, daha candan oluruz. Ama meşreben uyuşmadığımız insanlar olabilir. Fikren uyuşmadığımız insanlar olabilir. Ya da dini yaşantı bağlamında uyuşmadığımız insanlar olabilir. Onlara tabii ki mesafeli oluruz. Burada kastedilen herkesle aynı oranda geçinecek kastedilmiyor burada. Bakın, her insanla geçinilir, hakkı hakikatiyle bilen insan ilmi siyaset yapar. Yani samimi olup da çok güzel geçinemeyeceği insanla da ilmi siyasetle artık görev gereği olur, iş gereği olur, ortamda bulunmasından dolayı onun gereği olarak bir hasbihal etmesi gerekir. Orada bir ilmi siyaset ile bir hal hatır sorulabilir. Bir muhabbet ortamı varsa, bir ortamda toplanıldıysa muhabbet edilebilir. Ama burada onu da ötekini sevdiğin gibi, can ciğer sevdiğin gibi öteki kardeşini, arkadaşını, bunu da aynı şekilde can ciğer seveceksin anlamına gelmiyor bu. Tabii ki insanlar da birbirlerine yakın olduğu insanlar vardır, uzak olduğu insanlar vardır. Yaratılışta Allahu Teala ruhları halk ettiğinde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin bu hususta bir hadis-i şerifi var. Saf saf diyor ruhları dizdi Allahu Teala. Orada diyor aynı safa denk gelen ve karşısında yüz yüze safa, birbirlerinin yüz yüzüne baktıkları safa denk gelenler, ruhlar dünya hayatında bir araya geldiğinde daha iyi geçinirler. Aralarında ülfet peyda olur, muhabbet oluşur.
Orada birbirlerine sırtları dönükse o saflarda, ruhların dizildiği saflarda sırtları dönükse bu dünya hayatına geldiklerinde de o kadar samimiyet aralarında oluşmaz. Çünkü ruhlar da zaten ruhlar aleminde de sırtları birbirine dönük. Tanışmamışlar yani. Ama yüz yüze gelenler tanışmışlar. Oradayken tanışmışlar. Biz de bu dünya hayatında kimle böyle samimi oluyorsak, sıcak bir arkadaşlık, dostluk kuruyorsak, şuradan anlamamız gerekir. Ruhlar aleminde bu ruhlarımız tanışmış. Ki o samimiyet, o ülfet, o sıcaklık oluşmuş. Eğer ruhlar aleminde sırt sırta gelmiş olsaydık veya şu an sırt sırta, o zaman sırt sırta ruhların geldiği insanlarla da burada çok samimi olamayız. Frekans diyorlar ya, frekansım tutmadı, enerjim tutmadı gibi. Şimdi insan frekansının tutmadığı insan da olur elbette ki. Ama burada anlatılan kamil bir insan, yani hak ve hakikati hakkıyla idrak eden insan herkesle usulünce geçinir. Samimi olmak mecburiyetin yok. Usulünce geçinir yani. İlmi siyaset yapar, gene geçinir. Yani mecburiyet doğuyorsa, atıyorum bir görev yerindesiniz. Birlikte görev yaptığınız arkadaşlarınız var veya bir iş yerindesiniz. Birlikte çalışma, mesai arkadaşlarınız var. Bu durumda onlarla bir ilmi siyasetle bir geçim sağlamak lazım. Çünkü aynı işte çalışıyorsunuz, aynı görevi yapıyorsunuz. Belli bir oranda bir geçim olması gerekir ki yürütülen iş hakkıyla yürütülebilsin. Tabii, yürütülen iş hakkıyla yürütülebilsin. Aksi takdirde işler aksar. Burada işte geçimsiz insanlar var mıdır? Toplum arasında vardır. Sen ne yapsan da adam problem çıkarmaya çalışan tipler de vardır. Sen o kadar uyumlu, güzel, alttan alırsın, idare etmeye çalışırsın. Adam problem çıkarmaya çalışır. Öyle insanlar da vardır. Huysuz, huysuz, geçimsiz. O tarz insanları da işte belli bir düzeyde ilim sahibi olduktan sonra ilmi siyaset denilen yöntem uygulayarak o insanla da en azından kötü olmadan geçim sağlanır. Yani zıtlaşmadan, düşmanlık kurmadan adama bir ilmi siyasetle damarını bilip ona göre konuşarak en azından kötü olmasın. Çok iyi sıkı fıkı olunmaz tamam ama kötü de olmaz. İşte bu manada bu şekilde bir geçim sağlamak lazım. Buradaki manasına dönersek paylaştığı yerde kim yaratıklara Rabbine davrandığı gibi davranırsa kendi kalbinde ve insanların kalbinde kimin bulunduğunu anlamış olur. Burada aslında biz yani hakikate vakıf olunca ilmen bütün yaratılmışın aslında alemde bütün yaratılmış diye, varlık diye nitelediğimiz her şeyin hakikatinin hak olduğunu öğreniyoruz.
Dolayısıyla nasıl ki kendi hakikatimizde hakkın olduğunu öğrendik, nefsini bilen Rabbini bilir. Nefsimizin hakikatinin Allahu Teala'nın Rab ismiyle bizi isim terkibi oluşturduğunu öğrendik. Aynısı Ahmet için, Mehmet için, Hasan için, Hüseyin için de geçerli. O zaman kendi gönlümüzde, kalbimizde Rabbimizin olduğunu, hakkın olduğunu idrak ettiğimizde karşımızdaki insanların da hakikatinin hak olması itibariyle onun gönlünde, kalbinde de hak olduğunu bilmemiz lazım. İşte onun için insan kalbi kırılmaz. Ehlullah bu konuda şiirler yazmış, ifadelerde bulunmuş. Yani Kabe'yi yık ama insan kalbini yıkma demişler yani. Allah'ın bulunduğu kalbi. Kastettikleri Allah'ın yer ettiği, yani Allah dostu olan bir zatın kalbini yıkma. Bu bağlamda bakıldığı zaman insanları da herkesin kalbinde, gönlünde Rabbinin hakikati itibariyle de hak olduğunu anlayınca insan insanlara da bu şekilde muamele etmesi lazım. Her kaptan konuşan haktır. Az önce okudun ya Hızır Aleyhisselam'la alakalı.
Evet.
Yani benim dilimden hakkın
Hakkın benim dilimden hitabını bilemedin diyor.
bilemedi.
Sabredemedim.
Sabredemezsin diyor. Benim dilimden hakkı, işte aslında her dilden hak konuşur ama hak o kabın, o mazharın terkibince konuşur. Dolayısıyla hakkın konuşmaları çeşit çeşittir alemde. Bin bir yüzü var diyoruz ya, bir şiirimizde ifade etmiştik.
Yaratan.
Böyle yani sayısız yüzü vardır hakkın. Her mazhardan ayrı bir yüzünü gösterir. İşte kemalat her mazharda hakkın o yüzünü görebilmek. Aa, bak bu mazharda hak bu yüzü gösteriyor. Şu mazharda şu yüzü gösteriyor. Öbür mazharda bu yüzü gösteriyor. Çünkü her bir kap kendi terkibine göre şekil alır. Allahu Teala hangi isimlerle donattıysa onun yansıması açığa çıkar.
Yani Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın herkese kabınca hitap etmesi gibi.
Aynen öyle tabii ki. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz herkese kendi anlayışına göre hitap ederdi. Nasıl anlayabilirse, yani ilimde çok derinleşmiş, anlayışı çok derin olan kişiye farklı hitap eder. O derinliği anlatırdı. Anlayışı, idraki sığ insana da basit bir şekilde ifade eder, anlatırdı. Tabii. Yani kişinin anlayışına göre muamele etmek de buradan geliyor.
Mesela yani Cafer